How, how you like that? You gon' like
E fulle. Okey. Okey to. Yan kanalı da atalım. Bir onu atmadık. Daha kaliteli o için yanayım. Gel artık oğlum, sen de bir gelemedin. Gece yayını kapatınca lig kasalım. Aha Kaiser var burada. Lan. Aha öldüm ya. Aha öldük ya Enes, niye indin? Baptist Shelby. Çok teşekkür ediyorum. Tek de okuyamadım nickini. Üçüncü ayın kutlu olsun. Üçüncü ay mı? Aynen üçüncü ay. Üç ay ve üzeri bu arada modlara nickini atsın. LoL'den ekliyoruz. E mi açacaktım? Enes büyük dolandırıcı da. Biz çok acı çekeceğiz bu lane'de en başta. Bakalım. Bakalım biraz zor olacağız gibi geliyor bana. Biraz zor olacağız. Aha. Ya oğlum öldük mü yine ya? Allah cezanızı vermesin. Enes'i de öldürteyim şöyle. Biz ne yapacağız? Nasıl güçlenecek bu çar? Dakika kaçta güçlenecek? Level üçte herhalde. Biz level üçe kadar yatıyoruz farma. Level üçe kadar biz farma yatalım. Yoksa diğer çarlar level birde çok daha güçlü. Aşırı güçlü level birde. Biz farm abi. Tipe bak. Çar çok komik ya. Aşırı komik bir çar. E açık oldu mu? Tamam. Tamam unutmuşuz. Ne bilelim. Sanki sabah akşam fizz oynuyoruz. Açarız E'mize. Tek atarız. Hop.
Bana bırakın.
Bana bırakınmış. Allah Allah. Hı, hı dedi, çekti pasifi bizden. üçe kadar A F K. üçe kadar A F K. Fizz bozuk. On bozuk da E'sini açınca bozukmuş. Bekleyeceğiz. E'yi açana kadar. Afık. Diyor bak da.
Kaçsa da saklanamaz.
Şu yetenek çok güçlü abi. Ve bunu üç saniyede bir atmak. Çok kandırık bak şöyle anladın. Oyunbaz düzenbaz. Yani. Oyunbaz düzenbaz. Bak. Oğlum Lee Sin'den Q yiyip kulenin altına kadar kaçmak istiyorum. Bu da bunlar da üçgen çizip duracak sürekli. Hop oyunbaz düzenbaz. Şimdi hop oyunbaz. Tamam olmuyor artık, dojlayamıyorum. Ah aldım. W ne zaman açılıyor artık ya? Hasar vurmak istiyorum ben.
Oyunbaz düzenbaz yapacağım. Aslın bak W K'ysa. Hop oyunbaz düzenbaz. Güzel. Şimdi üç olduk. Yapamadık oyunbaz. Aha. Yok artık. Manyak mısın? E bu kadar da biliyoruz çarı ama. Yapamadım mı ben? E'nin ikincisini vurdurabildim mi? Vurduramadım mı şu an? Az önce yaptığım harekette. İnşallah vurmuştur. Vurmadıysa rezil olduk. Rezil gaming. Geldim kanka. Arkaya geldim. İnşallah Lee Sin yoktur burada. Aha yeni geliyor Lee Sin. Oyun bas. Düzen bas. Oyun bas. Aldık kile. Güzel arkadaşlar da keşke bizde kalsa. İniyor düz vuruyor kili çalıyor. Böyle Yuumi mi olur ya? Adam iniyor düz vuruyor kili çalıyor bir daha iniyor. Yani. Yani. Yani anlamadım ben bugün. Şuraya bir gidelim. Full urf ya bugün. Urf yayını. Oyun baz düzen bas. Şöyle bekleyelim. Mızrağı bir sapladık bir tur da. Zıpkın mı bundaki açım? Aa oğlum ölmeyelim ya. Daha çok genciz. Aa! Tam iyiyiz arkadaşlar. W atacak. Dojlayalım onu şöyle. Ya Luden'e ölseydim Enes var ya. Yani Luden'e ölseydim kanka tehlike olurdum sana. İniyor yeteneği yiyor bana hasar yedirtiyor. Atma onu. Garip. Koşalım bir daha. Oyun baz düzen bas. Şimdi oğlum. Bunlar çok güçlü olmuş. Kanka tahmin etti adam flash atacağımı. Oğlum ben Fizz'i de beceremiyormuşum. Ben A D C dışındaki <laughs> çarları beceremiyorum galiba. Ne zaman güçleneceğim artık? Tek atıyor milletin Fizz'i. Benimki niye atmıyor ya? Dur bakalım. Ayakkabıda mı acaba sır? Sır nerede şu anda? Şu an ben ne yapsam tek atacak bu karakter? Onu düşünüyorum. Ne yapmalıyım ki benim oynadığım Fizz de tek atsın? Ne yapmalıyım arkadaşlar? Fizz'im nasıl tek atar? Yani. Ben de bilmiyorum şu anda. Nasıl tek atabilirim? Siz de mi bilmiyorsunuz? Yazsanız oğlum. Gece tırpanı o kadar gitmiyor. Ne alayım? Ne alayım? Hemen yazın. E mi fullleyeyim bir de? E fullleyeyim. Herhalde azalıyordur cooldown'u. Ne alayım? Ne alayım? Füze kemer. Kaç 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 valla.
Ha ben A D mi oynasaydım lan? Ben bunu A D oynuyordum önceden. Mahvolmuştu Fizz. Ondan yapsam taşırdım ya. Onu oynamayı biliyorum. Gelemez o kadar uzağa. Bizi mi arıyorsun Kaiser? Gece tırpanı gitmiyor diyorsunuz da o tek atmıyor mu oğlum? Aa! Öldük ya. Enes yine indi aşağı. Bizim Yuumi bilmiyor ya. Vallahi bizim Yuumi'de bir sıkıntı var. Yuumi'miz bilmiyor arkadaşlar. Aha. Öldü. Tamam. Tamam. Yuumi'miz kötü. Bunu öğrendik. Yuumi'miz iyi değilmiş. Füze büyü nüfusu veriyor. Alalım abi füze kemer dediniz en çok. Ben de bunu alayım o zaman. Benim kill alabileceğim Zed gel lan buraya. Seni seçtim de beş level geliyorum ya. Aa, oğlum kestik lan Zed'i. Yat aşağı oğlum Zed. beşken kestik bir de. bir altı güzel demiş. Aynı şeyi diyor şu anda adam. Bak Morgan'ın Q'ya dodge. Morgana yokmuş. Morgana nerede lan? Hop. Vaa! Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Harbiden başladık oynamaya yalnız. Farkında mısınız bilmiyorum. Oynamaya başladık birden. Ben editöre böyle başta hani kötü gitsin sonra frag movie yapsın diye kötü oynuyordum. Aldık bunu da. Tamam öğrendik fiziği ya. Kai'Sa çok güçlüymüş arkadaşlar harbiden yani. Tüm sır Kai'Sa'daymış. Aha hoş geldiniz. Nereden çıktınız? Vaa! Öldü mü Hamsi? Öldü. Lan kedi niye ölüyorsun? Kedi. Oyunbaz düzenbaz. Oyunbaz. Düzenbaz. Hadi bakayım. <laughs> Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Şimdi Kai'Sa geldi. İntikam. İntikam. O benden ben ondan bir kaydık şöyle bir tur. Güzel. Oyunbaz düzenbaz. Şimdi şuradan da yapalım onu. Oyunbaz. Düzenbaz. Oyunbaz.
Ya oğlum. Oyunbaz. Düzenbaz. Yat aşağı oğlum. Aha. Oğlum. Enes aşağı inme oğlum. Aşağı inme kanka. Artık inme. Aşağı inme. Çocuk indiyen bizi öldürtüyor. İnme oğlum aşağı artık. Rabadon ikinci item çok mu aptalca olur? Bunu istiyorum ya ben önce. Sonra Rabadon alalım. Adam aşağı iniyor. Yani bak iğrenç gamer ya. İğrenç gamer Enes. Şimdi şuradan şunu alalım. Oyunbaz düzenbaz yapmaya gidelim şöyle şuraya. Hamsi'yi saldık şuraya. Aman dikkat. Oğulcan Apaki çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin mi? Ölmedim. Enes öl oğlum aşağı yat. Yat aşağı Enes oğlum. Ölüşe bak Enes'in. Kaç kaç kaç. Onu kesersin kesersin. Sinsi pençe yokmuş. W W W. E Q. Aa, Q kaçırdın. Ölme. Çok kötü oynadı Renekton. Ölümcül tempolu girmiş bir de. Nax da öldü. Bak. Arkadaşlar. Bu Yuumi iyi tam düştü oyundan.
Abi Yuumi'yi reportlarsınız.
Yuumi bizim vallahi çok kötü ya. Aşırı kötü Yuumi yani. Oyunbaz düzenbaz. Oyunbaz düzenbaz. Ne kadar zevkli çarmış. Ben topladım K D'yi yalnız he. Oyunbaz düzenbaz. Geliyor şimdi mi de bak. Hemen mi de geldi, taklayacağım size. E, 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 artık ki. Oh, ölmedim. Oyunbaz düzenbaz. Oyunbaz düzen. <laughs> Şuna bak. <laughs> Bu ne lan? Vallahi olduk. Uç gel uç azıcık adam sen gel uç. Hoppala gasolina. Ne oldu oğlum? Oyunbaz. Düzenbaz. Hadi bakayım. Al sana hamsi. Oyunbaz. Düzenbaz. <laughs> Çara bak. İnanılmaz çar bu arada. Aha biri mi var lan şurada? Yavaş yavaş hop. Şurada oyunbaz. Aa. Bak şimdi. Kanka.
Kanka hazır mısın? Ay. Hayır. Ya. Çok iyi düşünmüştük. Ama adam sonradan geldi ya, ulti niye ona odaklanmadı? Ulti yapışmıyor mu böyle normalde? Tak diye yapışıp onu takip etmesi gerekmiyor mu? Niye öyle bir şey olmadı? Bunları bir düşünmemiz gerekiyor. Niye öyle bir şey olmadı? Ölme ya. Ölme kanka. Hamsi dif yazacaklar sonra ya. Biz kedimizi alalım oynayalım. Öyle bir şey olması gerekiyordu bence. Ulti sanki yapışıp takip etse bu iş olurdu gibi geliyor bana. Öyle olmadı ama olsun da. Adamın tam kafasına atmana. Yerde duran ulti yapışmıyor mu sonra birine?
Yapışmıyor abi, o attığın yerde patlıyor.
Geçiyor mu buradan? Vallahi geçiyormuş. Oyunbaz gel lan buraya kedi. Aha. Aha. Oyunbaz. Düzenbaz. Oha! Ne? Oy! Aha! <laughs> Nerede nerede nerede? Oğlum çok uzak çok uzak çok uzak.
Aha aha yetişemeyeceğiz ki. Yetişir miyiz? Yo.
Arda Özer. Arda aldı kili adam. Oğlum. Bu çar ne lan böyle? Bir numara görmek ister misin diyor.
Kütahyalı hamsi kırk üç.
Harbiden yani. Kupamızı vermedi, pişman etti. <laughs> Video başlığı nasıl? <laughs> Of. Abi çok güzel. Dur dur. Aha. Oyun bas. Düzen bas. Devam. Bastık beze bir para harcayalım. Hemen bir para harcamamız gerekiyor şu anda arkadaşlar. Paramızı... Ne oluyor lan? Ya bir bırakın da base atayım be adamlar. Kanka. Aa! Hayır. Oyun bas. Düzen bas. <laughs> Abi çok iyi. Yumi öldü mü? Yatsın aşağıya. Kötü oyuncu zaten. Şimdi para harcamamız gerekiyor. beş bin paramız var. Bir işlik değneği alalım. Ne alalım? Ufuk getiren iş yapar mı? Yapar. Ultisinde iş yapar. Mis gibi de yapar. Niye yapmasın? Hemen alalım vallahi arkadaşlar. Bu çocuk okur. Alalım bunu hemen. Abi.
Abi neredesin?
Base attım. Karışım parası bekliyorum. beş yüz olunca içeceğim. Base'deyim şu anda aslında ben. Şu an ben base'deyim. Karışıma para bekliyorum. Alıp geleceğim. Ölmedim. Aslında base'de bekliyoruz. Ekranda gri değil, siz yanlış görüyorsunuz. Ekran gri falan değil, gayet canlı. Ee, bak renkli renkli ekran. Gri de değil, bayağı parlaklığını açtım. Şu an böyle base'de bekliyoruz aslında. Şu biziz. Böyle dojlamaya çalışıyorum ölümü, dojlayamıyorum. Yani dojlayamadım arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Ben oğlum biri altıdan falan kasıyoruz yani, anladın mı? Bu oyunu bitirdik artık. Yıllardır oynuyor oynuyor. Artık LoL'ü kafasında bitiren erkek olduk. Takla bizim iki saniye olmuş. Selamünaleyküm. Renekton on dakikadır kesmeye çalışıyor adamı. Başardık. Yendik onu. Ya bir nokta kaç K vuruyor ya. Oğlum bizi kesen Kai'Sa on iki level, biz on beş leveliz. Ne yapıyorsun lan bıdık? Heh.
Benimkini ölür mü? Tüh.
Hayır. Ay Arda adam. Geçer mi buradan? Geçmiyormuş arkadaşlar. Siz denemeyin diye yaptım ben. Tek atıyor ki bu. Bu böyle bir karakter mi? Soru işareti at. O atıyor muydu bize? O bize atıyorsa atalım. Atıyor muydu? Tamam biz de atalım ona şöyle. Bu Fizz'de şöyle bir olay var. Mesela şuraya gidip şuraya gelebiliyorsun ya. Ne fake'ler atılıyor öyle ya. Ne fake'ler attırıyorlar öyle. Bana gerek kalmadı. Bu ne oğlum?
Adam nerede abi?
Havuç. Atmıyor. Oy adam ağzımıza sıçtı. Ama biz onun ağzına sıçtık aslında. Lan cümleyi kuramadım ama siz anladınız. Siz anladınız. Şaklaban Fizz'e dersini verdik orada. Şimdi. Yok yok.
Abi üstüne iki tane bomba atayım, adamların üstüne koy.
Ha. Hayır.
Abi E basıyorsun ya, ulti de atamıyorum sana.
Ben gidiyorum. Güzeldi. K D çok iyi döndü ya.
K D A'mız çok iyi abi.
Şu an yani ayakkabıyı satıp ne alabilirim diye düşünüyorum.
Baksana.
Şu tipe baksana. Ulan falsolu bir ulti dedim. Herkes birbirini kandırıyor. Oyunbaz. Hop.
Abi level veriyorum sana, sen fight'ın içinde.
Aha. Uç kaysa bir tekle beni oğlum. Bak izliyor musun? Hayır. <laughs> Abi. Char çok hızlı ya.
Abi ultiyi minyonlar için atıyorsun değil mi?
Adamla bak, futbol oynuyoruz adamla. Futbol. Bir tane koyuverelim kuleye de. Bu ne oğlum? Ee birader lane'de gülüp oynuyordunuz birader. Ben base'e girip seni kesmedim mi diyeceğim. Morgana yemiş yeteneği. Oyunbaz düzenbaz diye biz boşuna oyu bir de çıktım. G G.
Çok iyi.
Fizz güzel. Aşırı eğlenceli Fizz. Aşırı eğlenceli bir karakter. Urf'ta kesin denemelisiniz. Honor'da Enes'e basalım. Kötü oynasa da alsın bir Honor. Aşırı eğlenceliydi. Yani ilk üç level canınız çıkıyor. Tamam mı? Tüm kiti açana kadar. Ben bir altıydım. Ondan sonra altmış dört K vuruyorsunuz böyle abi.
People talking, let them hate. Brand new party.